Mübadelenin iki köyü, tarihte yaşanmış en büyük zorunlu yer değiştirmenin, yani mübadelenin tanığı olmuş iki köy. Biri bugün Yunanistan topraklarında bulunan Türklerin bin dokuz yüz yirmi üçe kadar yaşadıkları Krifçe köyü ya da bugünkü adıyla Kivatos. Diğeri Fethiye yakınlarında Rumların yüzyıllar boyu yaşadığı Kayaköy ya da eski adıyla Levissi. İşte bu akşam sizlere bu iki köyün hikayesini anlatacağız. Bu iki köyde yaşamış, çocuk yaşta evlerini terk etmiş mübadiller, yani mübadelenin canlı tanıkları yaşadıkları olayları yine bizzat kendileri anlatacak. Nesiller boyu yaşanılan topraklardan zorunlu olarak koparılmanın ne demek olduğunu, ne anlama geldiğini bu hikayelerin içinde bulacaksınız. Programımızın ilk bölümünü Kayaköy'e ayırdık. Kayaköy'ün ya da eski adıyla Levisi'nin sakinleri bugün Yunanistan'da yaşıyorlar. Buradan bin dokuz yüz yirmi üçte göç eden bu insanlar göç öncesi yaşamlarını ve mübadeleyle birdenbire alt üst olan hayatlarını anlatacaklar. İkinci bölümde ise madalyonun öbür yüzüne bakacağız. Bu kez de Yunanistan'dan Türkiye'ye göç etmiş Türklerin hikayesini ele alacağız. Bu bölümde bu insanların seksen yıl önce boşaltmak zorunda kaldıkları Yunanistan'daki köylerine geri dönüşlerini izleyeceksiniz. Anne ve babalarının, dedelerinin izlerinden giden bu insanların terk ettikleri topraklarda kendilerinden bir iz bulabilmek için nasıl çabaladıklarını göreceksiniz. Aslına bakarsanız her iki köyde geçmişten kalan izler bize iki kültürün, iki dinin ve iki halkın birlikte barış ve huzur içinde uzun yıllar yaşayabildiğini gösteriyor. Ve her iki köyün eski sakinlerinin anlattıkları da bunu doğruluyor.
Ulan nerelisin? Nerelisin oğlum?
Gözleri pırıl pırıl parlayan bu sevimli ihtiyar Yamanis Mihalis, seksen sekiz yaşında bir Rum. Atina yakınlarında Nea Makri'de, yani Yeni Fethiye'de yaşıyor ve kendini Fethiyeli görüyor.
Nerelisin?
İstanbul. İstanbul.
Ben Fethiyeli.
Fethiye'ye bağlı Kayaköy'de toplam on yıl yaşamış ama çocukluk yıllarının geçtiği güzel anılarla dolu Kayaköy'den, o zamanki adıyla Levissi'den hala kopamamış.
Bu yaşlı adam bundan yetmiş sekiz yıl önce Kayaköy'den Fethiye'ye yürüyen kalabalığın içindeydi. Kayaköy'de başlayan hayatlar Fethiye'den binilen gemilerle bu defa Yunanistan'a taşınıyordu. Yamanis Mihalis yüzyıllar boyu Türklerle Rumların bir arada yaşadıkları Kayaköy'de doğmuş ve çocuk yaşta Anadolu topraklarını terk etmek zorunda kalmıştı. O artık bir mübadildi. Bugün Yamanis Mihalis gibi mübadeleyi yaşamış Kayaköylülerden sadece birkaçı hayatta. Ancak doksanlı yaşlara gelmiş bu tanıkların hafızalarında mübadele öncesi yaşamları ve göç günleri sanki dün gibi berrak. Şimdi gelin tüm devlet politikalarını, savaşları, düşmanlıkları ve o dönemin koşullarını bir kenara bırakalım ve mübadelenin aslında ne olduğunu Kayaköylü Rumlardan ve Türklerden dinleyelim. Bunun için de önce fırtına öncesi sakin günlere, dostluk ve kardeşlik günlerine geri dönmemiz gerekiyor.
Είμαι, γεννήθηκα στο Λιβίσι, ακριβώς στο Στόμπο. Από κάτω είναι ένας νοικιασμένο τραγγάρης.
Ben Levisi'de Tombos Meydanı'nda doğdum. Evim iki katlıydı. Alt katta bir dükkan vardı.
Πάνω μέναμε εμείς.
Dükkanda kiracı olarak bir ayakkabı tamircisi vardı.
Το
Üst katta biz kalıyorduk.
Λιβίσι, Τόμπος, έχει τροχιός.
Tombos daire şeklinde bir meydandı. Meydana dört yol açılırdı.
Είχε τέσσερις δρόμους.
Yollardan biri Panaya Kilisesi'ne giderdi.
Ένας κατέβαινε στην κάτω Παναγιά. Anladın mı?
Levisi yani Kayaköy seksen yıl öncesine kadar bölgenin en gelişmiş ve en kalabalık yerleşim yeriydi. Muğla'nın Fethiye ilçesine on kilometre mesafede bir yayla konumunda olan kasabadaki üç bin evde yaklaşık on bin Rum yaşıyordu. Türklerin yaşadığı mahallelerse Rum evlerinin yükseldiği yamacın altındaki geniş ve verimli arazide yer alıyordu. Bu alanın adı Kaya Çukuru'ydu. Burada bazı Rumların toprakları, bağları vardı. Çok verimli bir arazi olan Kaya Çukuru'nda Türklerin yaşadıkları mahalleler bugün de aynen duruyor.
Rumlarla konuşuyorduk. Biz şimdi benim burada evim vardı ya. Şeyde şimdi oturduğum yer. Orada Yunanların adı, beri yandaki evde biz oturuyorduk. Komşuyduk, çok komşuyduk.
Kaya çukuruna bakan yamaçlar tamamen kayalık olduğu ve tarıma müsait olmadığı için Rumlar evlerini buraya yapmışlar. Bugün bu taş evlerden geriye sadece binaların dış duvarları, bazılarının ocakları, sarnıçları ve evlerin dışına inşa edilen tuvaletleri kalmış. Tabii bir de bahçe duvarları. seksen yıl boyunca hiçbir tamirat, hiçbir bakım görmemesine rağmen Kayaköy eski mimari yapısını, dar sokaklarını ve kiliselerini bugüne kadar inatla korumuş. Rumların yaşadığı döneme tanıklık etmiş Türklerden bugün sadece birkaç hayatta. doksan yaşındaki Mehmet Gökçe de bunlardan biri. Hala Kayaköy'de yaşıyor. Rumların evleri nasıl yaptıklarını ve onlarla geçirdiği yılları gayet iyi hatırlıyor.
Rumların işleri çok sağlamdır. Çok sağlamdır. Bu onun ustalığının üzerine başka usta yokmuş. O kadar. Dışına çivileme de yaparlar. Duvar yaptıktan sonra mal, çamur atarlar, sıvarlar da onda yok. Ufak taşla yapmış hep örme. Ufak taşla.
Evlerin sıvaları bölgeden çıkarılan ve kireçle karıştırıldığında çimento gibi kullanılan özel bir toprakla yapılırmış ve stumbo adı verilen bu sıva sayesinde evler uzun süre yıpranmadan kalırmış. Yamaçtaki evlerin bir kısmı iki katlı. Bazıları ise kare veya dikdörtgen şeklinde örülen dört duvar arasında tek oda olarak yapılmış. Bunlara bir de ahır eklenmiş. Bazılarının oda sayısı daha fazla. Özellikle iki katlı evlerin ahırları odalardan bağımsız inşa edilmiş ve hepsinin ayrı girişleri bulunuyor. Bütün evler genelde birbirlerinin ışığını ve manzarasını kesmeyecek şekilde yapılmış. Avluların duvarları da bu amaçla alçak tutulmuş. Vadinin aşağılarında evlerin sayısı artarken yukarılara çıkıldıkça dizilim daha seyrekleşiyor. Pencerelerde genelde cam yerine ahşap kepenkler kullanılmış. Zengin aileler evlerinin çatısını kiremitle, diğerleri toprakla kapatırmış.
Evlerin içi hepsi ekseriyette kerestedir. Kerestedir. Ama çok zemin katı olursa sıva, sıva yaparlar. Taş çakarlar, üzerine sıva yaparlar. Üstünde hasır derler bizde. Kamış vardır, kamıştan hasır yaparlar.
Ve ocaklar. Levisi'deki evlerin vazgeçilmez bölümlerinden biri de hem ısınmak hem de yemek yapmak amacıyla kullanılan bu ocaklarmış. bin dokuz yüz on dörtte Kayaköy'de doğmuş Nikodros Kepesis büyüdüğü evin içini hala en ince ayrıntısına kadar hatırlıyor.
Και εκεί φορέσαμε μεθοδίστες, δηλαδή ποδιά έτσι, έτσι ας πούμε.
Sabahları saat dörtte annemi uyandırır, ocağı yak derdim. Kaldığımız katta da ocağımız vardı.
Και κατέβαινε από τις σκάλες η ξαδερφή μου, η μεγάλη, με δύο τάνι,
Annem ve ben üstte kalırdık. Döşemesi ahşaptı. Alt katta on metrekare büyüklüğünde ahşapla kaplı bir yer vardı. Diğer kısmı çimentoyla kaplıydı.
ε, και η μάνα μου ήταν πολύ στεναχωρημένη και μουσεύα και της λέει, «Θεία, με αλάτι».
Burada zeytin, peynir gibi yiyecekleri korurduk. Ayrıca orada ambar da vardı. Ahşap bir dolapta un depolardık.
Evlerin içinde katları ayıran ahşap döşemelerden bugün geriye sadece duvarlar arasına gömülmüş kısımlar kalmış. İki katlı evlerin çoğunun alt katı dükkan ya da atölye olarak kullanılırmış.
Binalar bazıları altlı üstlüdür. Altındaki babuşçuysa babuşçudur, galaycıysa galaycıdır, üstündeki kendileri otururlar.
Και είναι το λυκό πέλαγος.
Yukarıdaki odanın ortasında geniş bir masa vardı. Alt kattaki sofrada yemeğimizi çömelerek yerdik.
Λοιπόν, είπαμε ότι υπήρχαν οι σταλακτίτες που γέμιζε το νερό στέρνα, αλλά όπως το ερμηνεύω εγώ σε αυτά, δεν μπορούσε από σταλακτίτες να γεμίζει το νερό εκείνο, πρέπει να υπήρχε κάποια πηγή.
Alt katı üst kata bağlayan çok güzel bir merdivenimiz vardı. Üst kattaki masa da çok iyi yapılmış bir mobilyaydı. Masanın başında annem arkadaşlarıyla oturur, sohbet eder, el işi yapar, şakalaşırdı.
Levisi'nin en büyük sıkıntısı ise içme suyunun azlığıymış. Yamaç boyunca çeşitli yerlerde yapılmış çeşmelerden içme suyu sağlansa da bölgenin su kaynakları yeterli değilmiş. Bu yüzden her evde yağmur suyunu toplamaya yarayan sarnıç ve kuyular bulunurmuş. Bunların bir kısmı bugün hala sağlam.
Bunlar kışlık su. Kışın yağmur yağdığında toprak evi olsun varsın, onun suyu ona oraya akar. O sarınca dolar. İçerideki bulaşık şu bu diyor, oradan kullanılır.
Yeraltı su kaynakları yetersiz olan Kayaköy kışları bol yağış alırmış. Doğanın oldukça cömert davrandığı Kaya Çukuru'nun verimli arazisinde hemen her çeşit ürün yetişirmiş. Türkler genelde tarım ve hayvancılıkla uğraşırlarmış. Rumlar da çoğunlukla çeşitli zanaatlerin ustası olmuşlar.
Eczanesi, doktoru, manifaturası, bütün sanatkar sanatı Kaya Çukuru'ydu. Aliko isminde bir doktor, iki doktor vardı ama onlar o kadar doktor, o kadar doktordu. Karşıdan bir insan hastalığın şeylerini bilirdi.
Zanaatkarların büyük kısmı yılın belli aylarında Levisi dışına gidip çalışırlar, kışlık gereksinimlerini satın alıp köye dönerlermiş. Levisili ustaların ev yapmak için Burdur civarlarına gittikleri de söyleniyor. Kadınların çoğuysa ipek böceği yetiştirir, evlerdeki tezgahlarda ipek ve pamuktan kumaş dokurmuş.
Η μάνα μου ήταν πολύ στενοχωρεμένη και θα μου και της λέει, «Θεία, πριν το χτυπήσεις, κοίτα να δεις, είναι αιματωμένη η ποδιά του».
Ninemin bahçesinde meyve veren ağaçlar vardı. Hemen hemen on sekiz dut ağacı vardı. Yapraklarıyla alt kattaki çimentolu bölümde ipek böceği beslerdik.
Σηκώνει λοιπόν με αλάτι.
Levisi'nin dış dünyayla bağlantısını sağlayan bir diğer önemli nokta ise işte burasıymış. Köyün kurulu olduğu yamacın arkasında deniz kıyısındaki iskeleden başka yörelere, hatta Rodos adasına ticaret yapılırmış. Özellikle ev yapımı incir rakısı ve şarap fıçılara konur, gemilere yüklenir, Rodos'a gönderilirmiş. Bir diğer ticaret yolu da Fethiye iskelesinden geçermiş. Rumların Fethiye'ye mal götürüp getirmek için yaptıkları on kilometre uzunluğundaki taş yol bugün hala sapasağlam duruyor. Fethiye'de oturan ve yazları Kayaköy'deki yazlıklarına gelen Rumlar da bu yolu kullanırlarmış. Alışveriş Levisi'deki Rumlarla Türkleri buluşturan bir diğer ortak paydaymış. Birbirlerinin ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde ve birbirlerinin hayatlarına müdahale etmeden yaşayan iki toplum arasındaki alışveriş de genelde parayla değil, mal değiş tokuşuyla yapılırmış.
Türkler ovada yaşıyorlardı.
Όσοι πήραν μέρος μαζί με τον Αλέξανδρο, οι πατριώτες
Tarlalarımız ovada komşuydu. Ninem ovaya iner, tuz filan verir, zamanına göre yağ, peynir, meyve, süt, sebze alırdı.
εκείνης της εποχής βέβαια, στην εκστρατεία εναντίον των Περσών.
Yani Rumlarla çekişmek, dövüşmek hiç yoktu. Ben bilmiyorum. Babamız Rumlarla hepsine ekseriyetle babamızı çok tanır, tanırlardı. Sayılı bir adamdı. Elinde az çok sanatı vardı. Tüfekçi, tüfek tamir ederdin, av tüfeği yapardın. Şu anda Rumların kapılarına kilit, kilit yapardın.
Köydeki ortak yaşam sadece alışverişten ibaret değilmiş. Erkeklerin aynı kahvede buluşmalarından çocukların aynı çayırda oynamalarına kadar bir arada yaşamak Kayaköy'de adeta bir gelenek haline almış.
Kuyu başına görmüşsünüzdür. Ora merkez yeri. Türkler de orada toplanırdı. Rumlar da orada toplanırdı. Sohbet. Ondan öğlenden evveliye kadar, öğlene kadar. Kuyu başında vakit geçirir yaz mevsiminde. Öğlen sonra Üçkavak dediğimiz mevkiye kahveler oradaydı. İkiden üç tane kahve vardı. Rumlarla Türkler bir arada bunlar oyun oynarlardı. İşte artık kumar oyunu parasından değil mi? İşte vakit geçirmek için.
Και εμείς ήμασταν εκεί λοιπόν, όταν, όταν αυτοί θέλετε, φεύγαμε, είχα μια εικόνα
Biz kardeşçe geçiniyorduk, kardeş gibiydik. Birbirimizle serbestçe konuşurduk. Kötü sözler söylenmezdi. Ben zaten böyle bir sevgiye ve arkadaşlığa başka hiçbir yerde rastlamadım.
και την έχω ακόμα εδώ, τον Άι Φανούργο.
İster inan ister inanma, ben bunları yürekten söylüyorum.
Ayrılık gayrılık birbirimize yoktu hiç. Çok birbirimize saygımız, sevgimiz çok da Allah çesen ben hiçbir kötülüğünü görmedim. Onlar çocuklarla beraber gelirlerdi öğretmenler. Artık onların nüfusu malum çok olduğundan gelirlerdi. Biz de, biz de vardık onların yanlarına. Yanlarına. Onlar artık yani kale kapma derler, bir isim vardır. Kale kapma oynarlardı, top oynarlardı. Ufak toplardan mesela oynarlar, oralarda oynaşırlardı. Bunlar gelirken artık yani Türk çocuklarına artık yani onlar kendilerini sevdirmek için artık getirirlerdi, pasta masta getirirlerdi. Artık leblebi şeker mekerler Türk çocuklarına dağıtırlardı.
Υπεραγία Θεότοκε σώσον ημάς, πολύ συνεχόμενος πειρασμής, προς σε καταφεύγω, σωτηρίαν επιζητώ.
Bütün bu birlikteliğin yanında Kayaköy'deki iki toplumu birbirinden farklı kılan en önemli unsur dindi. Ancak bu ayrılığa rağmen Rumlar dini gereklerini en iyi şekilde yerine getirirken dini bayramlarını da özgürce kutlarlardı.
Θα ήμουν έξι εφτά χρονών.
Noel zamanı sabahtan kilisenin kapısına gider beklerdik.
Είχα μια τσιρινάρα, πηγαίναμε μαζί στο σχολείο.
Hele bir de biri bir parça kumaş verirse annem bana yeni bir elbise dikerdi.
Πήγαμε πρώτη τάξη. Και την βγάλαμε, μας διώξανε την πατέρα μας.
O bayram benim için çok daha iyi olurdu.
Ήμασταν τέσσερις αδερφές και ένας αδερφός.
Annem Noel için kuzu alırdı, pidemizi yapardı.
Ο πατέρας δεν γνώρισε. Μεγάλωσα ορφανή.
Γιατί η ύδρευση μετά γινόταν από τις στέγνες που είχαμε στο, στα σπίτια μας, που τρέχανε τα νερά και τα μαζεύανε, ε, και υπήρχαν οι ληστροί, τα πηγάδια, ληστρό το λέγανε το πηγάδι.
Anneannemin evi Katopanaya Kilisesi'ne diagonal olarak komşuydu. Köyümüzdeki diğer kilise Taksiyaris Kilisesi daha eskidir. Bu Metropolitan Kilisesi'ydi. Paskalya günü ilk dini tören şafak vakti saat dört civarı orada yapılırdı.
Πιστεύανε όταν περνούσαν από την εκκλησία μπροστά, τους έβλεπες και έβγαζαν το φέσι.
Türkler kiliseye büyük saygı duyuyorlardı. Kilisenin önünden geçerken feslerini çıkartırlardı.
Şimdi onlar Türklerin Ramazan'ına saygı gösterirlerdi. Saygı gösterirlerdi. Açıkta, tabii açıkta hiçbir şey ne çocuklarına yedirir yerler, ne kendileri yerler, ne kahve içerler, ne şarap içerler.
Gerçekten de din ya da kültür farklılıkları nedeniyle Kayaköy'de Türklerle Rumlar arasında herhangi bir kavganın, bir tartışmanın yaşandığını hiç kimse hatırlamıyor.
Kardeş gibi geçindik. Ben bunları her zaman kalbimden de söylerim, uykudayken de söylerim. Bu sözleri kalbimden söylerim. Onlarla, onların kızları bize gelirlerdi, gelirlerdi. Aynı yaşından kardeşimiz vardı. Onlarla beraber yaş itibariyle ikisi de aynı yaşta olduğundan çok vakitleri isimleri de unutamam. Sofya Muskulla ne ismini üç kız vardı. Çok vakitleri bizde kalırlardı.
Bizim ablamın yanında kalırlardı. Bunlar geceleri orada hep beraber yaşardık, yaşarlardı. Kardeş gibi geçinirdik, çok tatlı hayat geçirdik. Tütüncülük yapardık.
Tatlı hayat, bin dokuz yüz yirmi üç yılına dek devam eden tatlı bir hayat. Kayaköy'de birlikte yaşanan o güzel günlerin şahitleri Yunan ordusu Batı Anadolu'yu işgale başladığında bile burada herhangi bir düşmanlık yaşamadıklarını söylüyorlar. Hatta daha da ilginci dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide buradaki Yunan işgali son bulduğunda Rumlar Türklerin zaferini köy meydanında Türklerle birlikte kutlamışlar. Aslında Yunan işgalinin bitmesi Anadolu'da yerleşmiş yüz binlerce Rum için Anadolu'yu terk etmek anlamına geliyordu. Oysa Kayaköylü Rumların böyle bir korkuları olmamış. Çünkü buradaki Rumlar Yunan ordusunun işgalini hiçbir zaman desteklememişler. Yunan ordusunun denize dökülmesiyle Kurtuluş Savaşı da son buluyordu. Aynı yıllarda Anadolu'da esen yenilik rüzgarları Türkiye Cumhuriyeti'nin de kuruluşunu müjdeliyordu. Ancak aynı rüzgarlar Kayaköy'e yıkıcı bir fırtına halinde ulaşıyordu.
Doğum tarihinizi cep numarası olarak almak ister misiniz? Örneğin doğum tarihiniz yirmi beş Ocak bin dokuz yüz yetmiş üç ise numaranız yirmi beş bir yani iki yüz elli bir on dokuz yetmiş üç olur. Örneğin adınız Ali, doğum yılınız bin dokuz yüz seksen iki ise numaranızı soranlara Ali bin dokuz yüz seksen iki dersiniz, aynen tuşlarlar. Türkiye'nin neresinde olursanız olun, gelin hemen bir Telsim Cep Shop'a, istediğiniz rakamları söyleyin, o numara anında sizin olsun. Megapool elektronik havuz sistemi sayesinde.
Megapool Telsim'de var. Bilin bakalım kimde yok.
Bellona'dan uçuran fiyatlar. Yatak ve ev tekstili alırken ister nakit ödeyip inanılmaz fiyatlardan, ister on aya varan vadelerden yararlanın. Karar sizin.
İki yolu özledim.
Eğer dünya böyle olsaydı motor yağınız pistonlardan kartere süzülmez, motor hep yağlı kalırdı. Bu durumda motor aşınmalarının yüzde yetmiş beşi motor ısınıncaya kadar gerçekleşir diyemezdik. Castrol G T X Magnatec eşsiz moleküler çekim gücüyle pistonlara mıknatıs gibi yapışır ve mineral yağlara göre motoru dört kat daha fazla korur. Dünya böyle oldukça Magnatec'e ihtiyacınız var demektir. Castrol G T X Magnatec, dört kat daha fazla koruma.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Mutfağa banyoya ulaşalım abi. Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi. Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi.
Fırat Dubleks Boru. Tesisatın ve tesisatçının dostu.
Döşeyelim abi.
Gençler odalarında sınırsız özgürlüğün tadını istikballerle çıkarıyor. Fonksiyonel ve estetik İstikbal Genç Odası takımları şimdi uygun fiyatlar ve cazip ödeme koşullarıyla. İstikbalde yaşanacak çok şey var.
Kordon, İzmir'in gözbebeği. Parklarıyla, restoranlarıyla, yürüyüş alanlarıyla her zaman İzmir'in simgesi olmuş. Hatta bundan seksen yıl önce alevler içinde cayır cayır yandığı zaman bile. dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi iki, İzmir yanıyor. Yunan askerleri ve Rumlar kıyıya yanaşmış gemilere binmek için adeta birbirlerini çiğniyorlar. Anadolu halkına yaşattıkları zulmün bedelini bu son gemileri kaçırıp ödemekten korkuyorlar.
Bu karışıklık ve koşuşturma sonunda dokuz Eylül'ü izleyen dört ay içinde başta İzmir ve çevresi olmak üzere Türkiye'nin pek çok bölgesinde yaşayan yaklaşık bir milyon Rum Anadolu'yu terk etti. Anadolu'da kalanlar içinse ayrılış tarihi otuz Ocak bin dokuz yüz yirmi üçte Lozan'da saptandı. İki ülke arasında zorunlu yer değiştirmeyi öngören on dokuz maddelik mübadele protokolü otuz Ocak'ta imzalandı. Buna göre İstanbul haricinde halen Anadolu'da yaşayan tüm Rum Ortodoks Türk vatandaşları ve Batı Trakya haricinde Yunanistan topraklarında yaşayan tüm Müslüman Türkler bir Mayıs bin dokuz yüz yirmi üçten itibaren zorunlu olarak yer değiştireceklerdi. Böylelikle yakın tarihimize yeni bir olay daha giriyordu. Mübadele. Karşılıklı olarak zorunlu göçe tabi tutulanların yani mübadillerin hiçbiri ayrıldıkları ülke hükümetinin izni olmadan geri dönemeyecek ve bıraktıkları topraklara tekrar yerleşemeyeceklerdi. Gittikleri ülkeye ayak bastıkları andan itibaren de o ülkenin uyruğuna gireceklerdi. Mübadillerin mülkiyet hakları korunacak, isteyen dilediği kadar malını, hayvanını yanında götürecek, bunlar için sadece taşıma ücreti ödeyecekti. Sınırlarda ise vergi alınmayacaktı. Bu insanların geride bıraktıkları evlerin ve arazilerin kayıtları tutulacak ve gittikleri yerde bunların bedeli kadar gayrimenkule sahip olabileceklerdi. Dönemin siyasi koşulları içinde mübadele uluslararası camiada bile kabul gören ve uygulanması şart olan bir çözümdü. Ve mübadele rüzgarları çok geçmeden Kayaköy'e de ulaştı. Anadolu'daki tüm Rumlar gibi Kayaköy'de yaşayanların da gitmekten başka çaresi kalmamıştı. Ancak Kayaköy'deki Rumlar kesin emir köye ulaşıncaya kadar gideceklerine inanmıyorlardı.
Βάλανε σελάνι οι Τούρκοι, τουρκικά, ελληνικά.
Köye bir tellal geldi.
Να μαζευτούν όλοι, μικροί μεγάλοι, στην πλατεία.
Hem Türkçe hem Rumca, herkes küçük büyük, herkes kasabanın meydanında toplanacak dedi.
Πήγαμε λοιπόν στην πλατεία.
Ben o zaman sekiz yaşındaydım.
Εγώ ήμουν οκτώ χρονών πια τότε.
Gittik. Bir binanın ikinci katında bir adam konuşma yapıyordu.
Βγήκε αυτός πάνω σε ένα διόροφο σπίτι, ο μεγάλος, που δεν ήταν καϊμακάρης αυτός, ήταν μεγάλος του Τούρκου πια που κρατούσε όλο το κράτος.
Yanılmıyorsam Fethiye kaymakamıydı. Balkonun önüne çıktı. Elinde kocaman bir kağıt vardı.
Ανέβη πάνω στο μπαλκόνι και άνοιξε ένα βιβλίο τόσο.
Ağlıyordu. Bir Türk bizim için ağlıyordu.
Μας λέει, έκλαιγε.
Sevgili yurttaşlarım, sizlerle beraber yaşadık ve her zaman sonsuza dek beraber kalacağımızı düşünüyorduk.
Ο Τουρκανάς έκλαιγε. Κράτανε το μαντίλι του και έκλαιγε. Μας λέει, αγαπητοί μου πατριώτες, ζήσαμε μαζί και λέγαμε να γεράσουμε μαζί, να πεθάνουμε σε μια πατρίδα.
Ama bizim hiçbir kabahatimiz olmadan Yunanlıların kabahati yüzünden bir emir geldi ve bu emre göre hepiniz burayı terk edeceksiniz dedi.
Αλλά σήμερα δεν φταίγουμε εμείς.
Gitmeme için çok yalvardılar. Kabul etmedi Atatürk. Ya belki Atatürk'ün bu haber var, belki haberini yok bilmiyorum. İşte devlet karar vermedi. Derdi. Çok yani ne böyle neyiniz lazımsa okul mu yapacak, yol mu yapacak hepsi bize ait dediler. Biz de sayın, biz de Türk'üz dedim. Hep Türk olacağız, Türk olacağız dediler. Kabul etmediler, etmediler, etmediler.
Bu karar Kayaköylü Rumları olduğu kadar Türk komşularını da şaşırtmıştı. Rumlarla yıllarca birlikte yaşamış olan Türkler ayrılık acısını adeta kendi yüreklerinde hissettiler.
Από το Λιβίσι βγήκαν αρκετοί δικηγόροι
Levissi'den ayrılmadan önce nineme arkadaşları geldi.
και είναι Μακροί και Λιβύση.
Onu teselli ettiler.
Όμως η διάλεκτος η δική μας δεν λέγεται Μακρινή, διάλεκτος Λιβυσιανή.
Diyorlardı ki Allah sizi tekrar buraya gönderecek. Korkmayın, mülklerinize kimse zarar vermeyecek. Yine burada beraber yaşayacağız.
Artık yapacak bir şey kalmamıştı. Gözü yaşlı Rumlar kısa süre içinde yolculuk hazırlıklarına başladılar. Bu insanları Yunanistan'daki yeni köylerine ulaştıracak zorunlu yolsa Fethiye Limanı'ndan geçiyordu. Buradan gemilere binilecekti. Ancak Kayaköylü Rumların çoğunluğu her şeye rağmen bu ayrılığın geçici